Merhaba arkadaşlar, sizlerle Soccer Hero'nun ilk bölümü çekeceğim. Hemen başlayalım. Oyunu şimdi yükledim. Yüklensin. Oynat diyelim. Hangisini seçelim? Şunu seçelim. Ve Türkiye. Yetenek araştırması devam ediyor. Tamam. Türkiye Milli Denemeler diyor.
When you're ready to impress, let's start with to kick the ball, draw a line for the path of the ball.
Daha çok kolay bunlar.
Oh, he scored. He made it look. Now try and find the top corner.
Arkadaşlar oyun 79 MB değerinde. Yani çok hani yüklenebilir yani.
Good going so far. Now, let's pass and move.
Ve oyun şeye benziyor. Score.
Draw a line for your teammate to pass the ball.
Yani öyle bir oyun var ya. Ona benziyor aynısı.
Play the ball into space ahead of your teammate to get a clear shot on goal.
Attık golümüzü, şöyle ara pası atalım. Ve atalım şöyle golümüzü.
Nice finish there.
Oo, kulüplere bakalım. Oo, Mainz istiyor. Mainz'e gidelim. Almanya'ya. Kulüp denemesi. Profesyonellere karşı kendini test et. Denemeler yine.
You're showing a good eye for goal. How about long pass? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross.
Şöyle atalım. Topu tüm yol boyunca çektiğinden emin ol.
This will help prevent the opposition from intercepting the ball.
Ha, yüksekten orta yapacağız, tamam. Şöyle yapalım ortamızı.
Great goalkeeping there.
Ah be. Şöyle vuralım.
That's a terrific goal.
Gol atalım. Elemelere geçiyor. Genç oyuncu hazır olduğunu göstermeye hevesli.
You're progressing well.
<clears throat>
Let's see how to find your shot.
Arkadaşlar şu an ben kullanacağım. Mesela beni hani şu karakterin üstünde yıldız varken o ben oluyorum.
Simply curve your line for the path of the ball.
Şu an benim. Peki kullanacak olan. Abi çok kötü vurdum. Dur. Ya.
You know, I thought that was in, and I think half the crowd did as well.
Üh. Abi niye vuramıyorum?
Good effort there.
Lan. Dur. Ya videoda olduğum için ben normalde bunu şöyle atlayarak oynuyorum ama. Heh, attık.
Oh, great goal.
Oh. <clears throat> Tebrikler, Miles ile mukavele imzaladın. Sözleşme yani. Ve 49 numaralı tişörtü aldın. Şimdi adını gir. Niye 49? Adımız Efe Bolat. Bolat, evet. Bolat. Tamam. 49 numaralı formayı giydik ve sözleşmeyi imzaladık.
Well, he'll be delighted with being offered his first professional contract of his career.
Şu an ilk gerçek maçıma çıkıyorum herhalde. Heh, denemelerde işim gerçek maçlar. Almanya Ligi hazırlık maçındayız. Maç hazır. Hazırlık maçında parlama şansı. Tamam.
It's a reserve game, so all some poor defending, and their opponents take the lead.
Freiburg rakibimiz. İlk golü yedik.
Play opens up, a chance to score here.
Hemen şöyle pasımızı atalım. Şöyle atalım karakterimize. Şu an bende top. Şöyle atalım şuraya.
Great vision there.
Ve golümüzü şöyle atalım.
Gets the shot in. Oh, it's an equaliser, all square.
Çok kolaydı. Koç ihtiyaçlı bir iyimserliğe sahip. Genç tabancalar nasıl bir cümleyse. Genç tabancalar koca koca gelecek için umut veriyor. Hoffenheim'e karşı maçımız Almanya Ligi hazırlık maçı hala.
Everyone here is looking forward to this fixture today.
Şöyle ara pasımızı atalım. Oha. Dikkat, şut ya da pas hatası enerjini azaltır. Abi hızlı ver.
Sends it forward.
Oha, çok gitti. Ne oluyor? Heh, şöyle. Şöyle atalım. Ve attık golümüzü.
Can he get a shot in? Shoots. Great goal.
Güzel. Kahramanın asist yap. Asist yapmışım. Yaşının ötesinde bir olgunluk. Yeni nesil değerini kanıtlıyor. Hala Almanya Ligi hazırlık maçı. Augsburg, biz hangisi? Augsburg'a karşı.
He's been in great form so far. A fantastic opportunity now.
Korneri nereye kullansam? Aa, şunu kullanayım.
Everyone up for this corner. Can we get onto the end of this one?
Yerden yolladık. Şuraya karakterimizi atalım. Oraya yolasın şuraya. Çok beleş bir gol alacak. Bunu atamazsam yuh yani.
He shoots. Well taken goal.
Gol. Çok beleş bir goldü. Attık mı attık. Allah. Sakatlıklar kriz noktasına ulaştı. Birinci takım yedeklere başvurabilir. Niye acaba? Berlin Almanya Ligi hazırlık maçı Berlin'e karşı. Ya niye hala hazırlık maçı ya?
They'll want to keep up the good work for this game.
Lig başlamıyor mu?
It looks like they've thrown it away.
Oha be kaleci be.
They switched off and conceded in quick succession.
Berlin koyuyor. Yine Fiki ben kullanacağım ve attım golümü.
Practice it. Shoots! Now that's class.
Oh, astım be.
A wonderful finish. They're losing, but can they come back?
Şöyle atalım ara pasımızı.
They're going to have to take this chance.
Aşırtma. Şöyle atalım.
And he shoots. Oh, In just in the nick of time.
İki gol kaydedildi. Kale direğinden dışarıda frikik golü.
Really close match.
Hepsini tamamladık. 9. bölümdeyiz. Fırsat kapıda. Birinci takımdaki sakatlıklar Efe Bolat için bir şans doğuruyor. Her lig maçı ilk lig maçı başladı. Cologne'ye karşı o ne lan? Öyle bir takım var mı? Almanya Ligi'nde öyle bir takım mı var? İkinci ligden herhalde. Öyle bir takım yok çünkü Almanya Ligi'nde diye biliyorum.
Manager seems to trust his youngsters' ability. He's on the bench.
Yoktur öyle bir takım.
They started well, but their opponents paid them back almost immediately.
9. dakika yedik golü. 18. dakika attık golü. Hayır, şimdi yedik. Daha demin atmıştık. Şimdi yedik.
He's coming on to try and make a difference.
2-1 oldu. Şimdi oyuna giriyorum.
It's his first. They're chasing the game. Some quick passing could get them an equaliser.
Üf, göm oradan göm. Ne gidiyorsun göm.
He shoots. Keeper didn't even see the...
Attık. 10. bölüme geldik. Efe Bolat yeniden kulübede.
He was a hero in the last game. He's all warmed up and ready to go.
Tamam.
It's all level. Can they get the breakthrough? Passed inside.
Şöyle atalım şuraya. Şuraya. Üf, tam gömmelik.
Shoots.
Ya sar. Hiç uğraşamam.
Shoots.
Lan tamam ya. O zaman başka bir atak geliştirelim. At şuna. O da şuna.
And that's well out.
Abi nasıl atak? Alamazsın. Heh.
Pulls the trigger.
Şöyle vurduk.
Absolutely world.
Roket.
And there we have it, a thorough...
İlk takımda bir izlenim oluşturmaya başladın. Görünüşünü, ayakkabı renklerini, <clears throat> tişört numaralarını ve daha çok pek çok seri mi? Seri herhalde. He şeyi he. Ben de ne diyorum? Şeyi güncellemek için özelleştirme ekranına git. Tamam. Girelim. Hiçbir şey paramız yetmeyecek ama. Olsun, şu saçımızı değiştirelim ya. Sakalı iyi. Şuraya alayım. Saç. Yok mu başka saç ya? Böyle dik saç. Aha şu çok güzel. Aha hayır çok kötü be. Aha Robben değil mi bu? Aha Robben. Sneijder. Fabio Carrasco. Kayer. Ha bu Kayer. Bu kim? Sergio Ramos. Cristian Baroni. Ya da şey Marcelo. Şu güzel gibi. O zaman şunu alalım. Çok yakışıklıyız ya. Ve ayakkabıya bakalım. Ayakkabının rengi ne olsun? Böyle güzelmiş şu be. Ama paramız yetmiyor. Şunda kalsın.
Ve 11. bölüme gidelim. Düzenli olarak ilk takımda Efe Bolat ekibine yerleşiyor. İlk 11'deyim.
He's been sensational recently.
Hamburg'a karşı.
The coach thinks the youngster's ready.
Hayır, ilk 11'de değilim.
It's a free kick.
Şimdi aldı beni.
Will he play it to a teammate?
Şimdi nereye kullansak?
Can't get a goal for himself.
Şöyle kullanalım. Abi orayı değil ya, yandaki adamına.
Clear, immediate danger.
Şuna. Abi orayı ya. At şuna.
He shoots.
Kafanı. Oğlum şunu atsana.
Oh, good clearance.
Ona değil be. Abi. At benim karakteri. Ya, sen ne ara geliyorsun? Şöyle at. Şöyle at. Ve görme.
Shoots. Good block there.
Hiç uğraşamam. Onu şöyle çarpacak diye.
Good effort.
Of. Yılanın müdahalesi.
Shoots. The keeper's done really well.
Abi.
Shoots.
Heh.
Well, and they'll be glad to hear the...
Üst köşeye atmadım mı ben? Tebrikler. Halkın gözünde. Artı 4. 12 Mayıs'ta koç daha fazlasını istiyor. Daha ne yapayım? Oyuncular meydan okumalı. Leverkusen'a karşı. Yuh.
There's a great atmosphere here today. Use pins.
Ya bana mı öğretiyorsun biliyoruz ya.
You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right on the top part of the screen.
Böyle oynatıyorum işte. At şuraya. Karakterim de şu an.
Into the danger area.
Yap ortayı.
Out of the danger zone there.
Püh.
Just the goalkeeper to beat. Gets the header in. Oh, there's the final.
Hepsini tamamladık. 3 yıldız aldık. 13. bölümdeyiz. Güzel gidiyoruz şu an. Kim mücadeleye hazır? Koç küme karşı mücadelesine hazırlanıyor. Hannover'e karşı Almanya Ligi maçı.
This youngster living up to the hype. His throw-in really is in a dangerous position. Will it lead to a goal?
At şuraya.
Short throw.
At şuraya. Buradan mı gömeceğiz? Hayır be. At şuraya. Ve karakterimle çok güzel beleş bir gol.
Can they make it count? Off his head. Great finish. And the referee.
Karakterimle attım kafa golünü. 14. bölümdeyiz. Rehavete yer yok. Oyuncular ekstra antrenman yapıyor. Helal be. Werder Bremen'e karşı çok zorlu bir maç.
There's a great atmosphere here today.
Büyük bir ihtimalle yiyeceğiz golü.
Everyone's happy.
Bir tane daha yiyeceğiz.
Lethal finishing puts the opposition in the driver's seat.
Hayır, yemedik. Hayret.
They're chasing that vital goal. Can they do it? Played wide.
At şuraya. Sen de at şuraya.
Really well played.
At şuraya. Sen de yapıştır.
Gets the shot in. Off the post. Tries the header.
Nasıl reddettim onu?
Oh, and the referee.
Attık golümüzü. 1-1 beraber bitti maç. Koç Allah'ım okuyamıyorum. Taahhüdünü, taahhüdünü, taahhudunu. O ne lan? Tahadu. O ne? Her ne boksa bir şey koç bir şey bir şeyini yerine getirmeli. <laughs> Sonuçlar takımın performansını yansıtmıyor. Daha ne yapayım? Bayern Münih'e karşı normal yani.
Today's match is one not to be missed.
Rakip Bayern Münih'e çok zor bir maç.
They're up against the current league leaders and they're in for a tough time.
Yedik golü. Yuh, astı. Bir tane daha yiyeceğiz. Bir tane daha yiyeceğiz.
It's easy to see why they're relegation candidates with defending like.
Kaleci Volkan. Oha be abi. Yuh.
They're going to have to do something here. They're behind.
69. dakika. Bir gol atsak bile yani şeref golü. İyi hoşdur. Şöyle atalım.
Whipped in with pace. Headed out.
Lan karakteri at.
Looking for the striker.
Göm artık.
Shoots. Just what will he decide to do with his corner? They need goals and fast.
Ve bana doğru uf.
Gets the good effort.
Uf.
Oh, and they'll be glad.
Çok güzeldi be. Daha sonra. 16. bölümdeyiz. Hatalara yer yok. Bundan sonra her maç çok önemli. Kalecimize bağlı. Stuttgart'a karşı lig maçı.
They're desperate for the free kick. Here's a great opportunity for them to take the lead now. Played into the box.
Ve at şöyle.
And he shoots. On the counter-attack now.
Abi çok beleşçiyiz ya.
What can they do with this chance?
Lanet olsun, çok beleşçiyiz. Şöyle uzunca yolla. Bak bak bak. Ya orta, heh, tamam güzel. Karakterime doğru şöyle bir pas ve karakterimi gömsün.
He must score. Good effort. What? They're running rings round their opponent.
Şöyle şuraya gömdü. Oha.
Can their fluid passing grab them another goal?
Heh, karakterime geldi top. Üf ne geçti. Şöyle verdik, asist yaptık.
He must score. Shoots. Great save.
Oha kurtardı.
I think it was going in.
O zaman şuraya at.
Gets the shot in.
Oha kurtardı.
World class save there.
Ha!
Lovely finish. And surely that's one of
<laughs> Çok nasıl bir gol ya? Çok troll gol. Kaleciden büyük bir hata. 36 yıldız topladım şu ana kadar. Güven patlaması. Oyuncular zafer sonrası formdalar. Arkadaşlar bu oyunda yıldız çok önemli.
Need to find out the result in this match.
Mesela 50 yıldız geçince diğer bölüm açılıyor.
Can they cope with this pressure?
Hani bölümler de var bu şeyde.
They're playing it out from the back. Can they score here?
Hani 50. bölümde bir şey açıyorsun.
Passed out wide then.
İkinci sezona geçiyorsun ha. Şöyle attık. Şöyle attık. Hayır ya şu beyaz saçlı attım bunu. Tamam kendime atayım o zaman. At şöyle.
Moving down the flanks here.
Orta gelecek içeri. Baktı içeri. Yaptı ortasını. Çok beleş.
Just the keeper to beat.
Oo, çok güzel vuracak ha.
Shoots. Good save by the goalkeeper.
Heh, direkt.
He shoots. Great finish.
Ve yaptık golümüzü.
So the referee.
Voley. Bir yıldız aldık ya. Niye acaba? Oyuncular iyimser. Efe Bola takıma umut veriyor. Yani.
Welcome to this highly anticipated game. The real keeper looks like he's going to launch this one upfield.
Şimdi kaleci uzun bir vuruş kullansın bana doğru.
Keeper headed
Kaleci şuraya şey yapsın. Şuraya. Şuraya.
Dominating the play now.
Şuraya. Güzel paslarla geliyoruz Barcelona gibi. Derken sıçacağız.
It's with the striker.
Sıçmadık hayret. Oradan vurma be. Dur ya. Ver şöyle pası.
Can he get a shot in?
O da gömsün.
Shoots. Oh, it's saved by the goalkeeper.
<gasps> Abi. Yuh be abi. Bunu da at artık.
They must score. Good effort. Oh, it's saved by the goalkeeper.
Şuş be. Lan ne kaleci çıktı be. Yuh. Arkadaşlar her bölümde enerjim bitene kadar oynayacağım. Yani böyle.
Dominating the play now.
Yuh abi oradan pas verilir mi? Verilir mi? Verilir. Şöyle verdik pasımızı.
Can he finish it? Shoots. Great save. I think it was going in. Headed clear.
Lan abi enerjimiz kaç? Çok az. Atmamız lazım artık. Aa.
Played wide.
Ver şuraya pası. Bunu at artık be.
Good effort.
Ha?
Oh, nice finish there.
Oh.
It looks like they've thrown it away.
Ah, yedik golü.
They switched off and conceded in quick succession.
Üf, yedik golü.
The youngster seems to have picked up a slight injury.
Astı be.
Now, this could be worrying.
Kim?
A chance now to get the goal they so need.
Ben mi sakat? Hayır, ben sakat değilim.
Looking for the striker.
Biri sakatlandı herhalde.
Gets the header in. Oh, there is the final whistle.
Çıktı oyundan. Ve 2-2 beraber kaldık. Ha bak, ikinci sezon açılacak 32 yıldıza. Biz 39 yıldız olduğumuz hani geçtik yani. İkinci sezona geçeceğiz. Yıldızımız bayağı bir çok. Beraberlikten çabuk bir çıkış. Koç yeniden kazanan forma geri dönmeye niyetli.
Due to his injury, the star player will have to be on the bench. The opposition creates a lovely move, which leads to a goal.
Osbuk.
Keeper wanting to turn defence into attack as quickly as possible.
Şöyle atalım bana doğru. Çok güzel bir pas attım be. Çok proyum. Abi öyle değil.
Headed away.
Ya. At şuna şöyle.
Forward from the keeper.
At şuna. At şuna. At sen de şu ara pasın. İner misin? Ha şöyle.
Using the width here.
Attık. Gidiyor. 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 Yapacak ortasını. Yaptı şöyle bok gibi.
Headed clear.
Ya abi.
Forward from the keeper.
Ay ay ay.
Played in field.
Attık pasımızı. Şöyle bir orta geldi.
Headed clear.
Ya yapma. Çıldıracağım şimdi. Niye döndün ki ya? Ne güzel pas atacaktın bana. Aha. Hadi. Bu sefer gol geliyor.
Really well played.
Bu sefer gol gelecek. Pas ver karaktere. Ya abi. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Çıldırdım zaten.
Keeper sent it long.
Çıldırtmayın beni.
Headed out.
İkinci sezona geçemeden bitti ya. İki bölüm ya, iki bölüm. 19. bölümüm ben T. Bak hüzünlü müzik çalıyor zaten. Böyle burada bitirelim. İkinci bölüm gelecek tabii ki de. Çok güzel, ben çok sevdim bu oyunu. Üçüncü sezonda bitmiyor. 74 yıldız gerekiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.